Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yapan şahıslara yönelik 4 yıldır sürdürülen soruşturma çerçevesinde İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü, Narkotik Şube Müdürlüğü, İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri 57 farklı adrese eş zamanlı operasyon düzenledi. Operasyonda 50 şüpheli şahsa ait İnebolu ilçesinde 40, Kastamonu ili merkezinde 17 adreste arama yapıldı. 426 personel ve 5 narkotik arama köpeğinin katılımıyla gerçekleşen Yıldırım Operasyonu 50'den fazla şüpheli şahıs gözaltına alındı. Ayrıca aramalarda çeşitli miktarlarda uyuşturucu madde, silahlar yakalandı. Ekiplerin belirlenen adreslerde arama çalışmalarının devam ettiği bu arama neticesinde de gözaltı sayısının artabileceği öğrenildi.